Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar, Mortis seviye sekiz yaptım. Şuradan ücretsizimi de alayım. Of. Ay, beş yüz kırk bir bin seksen iki altın istiyor ama. Keşke benim iki bin altınım olsaydı, şimdi şunu da alırdım. Neyse. Arkadaşlar, şimdi görevler gelmiş. Yeni görevler. Ben burada kalmıştım. on beş kişi yok etmiştim. Şimdi ödül avını yapacağım Mortis'le. Sesini az açtım. Hop. Hop, sakin sakin sakin. Bu Dynamike Max herhalde. Max olmayabilir ama. Ne oldu? Öldün galiba. <laughs> Oğlum o Piper çok çabuk ölür oğlum bu ya. Bu haritada Piper seçilir mi?
Mortis, bringer of doom. I'm mortified.
Ben de seni böyle alırım kardeşim.
No! Witness my power!
Hiç aksesuar kullanmadan çok iyi oynuyorum vallahi. Bu kadar basit abi.
How dare you? Seize the day.
Ya neyse. Bütün yıldızlar gitti.
I am a creature of the night. Mortis the Magnificent.
Abi kaç. Kaç abi kaç. Dümdüz kaç.
Oba. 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 Nasıl? Uf arkadaşlar ben yıldız oyuncu olmuşum. Ama benim işim maç kazanmak mı? Benim işim adam olmak kardeşim, bu kadar basit.
Have much fear, Mortis is here.
Düşmanla beş yüz S S diyorum. Ama donma. Lan arkadaşlar donuyor.
I'm mortified.
Abo. Ne? Abi donma ya.
Creature of the night.
Sırf arkadaşlar videoda öldüm. Normal oyun. En azından yani bir kişi bile öl- bir kişi öldürdüm. Dona dona o da Tik. Tik oyundaki en kötü karakterdi. Ama ultisi çok güzel. Yani çok işe yarıyor. Lan bu ne? Ya abi bu ne ya? Ya. Ya abi böyle bir şans yok arkadaşlar. Adamın şeyine gidiyorum. Ultisine. Ay abi bütün hep bütün şeyler ultiler bana isabet ediyor. Farkında mısınız? Ya bir kişi daha. Size alacağız. Bak ne olursa olsun bu maçı da kazanacağız. Abi donma. Abi maç bitti, ben böyle bir şey yok. Görmedim yani. En azından iki kişi öldürdüm. Dona dona. O da çok zordu. Tiki ve Nani sanırsam. Abi adamların ultisi bana geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoya da e, on beş ay pardon ya beş like ya da on like atarsanız sevinirim.
Böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Bak gittim ikisini birden aldım. Mortis böyle bir karakter. Halelelelele. Mortis böyle bir karakter kardeşim. Öldüm. Ama dokuz mu? Nasıl ya? Yok abi bu hile. Arkadaşlar nasıl? Ne ara? Abi arkadaşlar adam gitmiyor. En azından aldım. on sekiz on beş. İşte bu kadar. PROÇAĞAN ay. Biz burada bekliyoruz abi. En azından bir kişi daha aldım. Arada bir yıldız fark var. Ama biz bu maçı mutlaka alacağız. Yok ya biz kaybettik. Abi siz gidip siz de ölmeyin ya. Rezil olursunuz. Yes. Hoppa. otuza kırk yeniyor zaten. Kazanmaları imkansız. Maçın adamı PROÇAĞAN. Arkadaşlar beş yüz jeton, beş yüz yirmi jeton. Savaş kutusu mu? Büyük kutuymuş. Ya lütfen, lütfen ya dediğim için de özür dilerim ama lütfen bir karakter ya. Gözümü kapattım ve kutumu açtım. Ne çıktığını bilmiyorum. Kahretsin. Pardon arkadaşlar ama yani ben böyle bir şey görmedim. Görmek istemiyorum da size de. Umarım karakter çıkar diyorum. Yani ben böyle bir sinir yaşıyorum. Siz yaşamayın ama yani ben bu şeyden çatladım. Çatlamak üzereyim. Ondan dolayı.
Oh yeah, turning up the boombox.
Neyse birazcık daha görev yapalım bakalım. Aha, görev dediğim neymiş ki? Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Neyse. Hmm, böyle.
Arkadaşlar bu arada size umarım Max çıkar diyorum. Gerçekten çok kolay kasılan bir karakter ve çok güzel bir karakter. Savaş toplarında savaş topunda da çok işe yarıyor. Ondan dolayı size de inşallah çıkar diyorum. Mortis Mortis'i olmayan arkadaşlarıma ve bütün e, yani bende olan bütün karakterler o arkadaşlarıma da çıksın diye, diye şans diliyorum. Arkadaşlar e, bugün arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Wolf Team Alpha, yani gereken kupa sıfır. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Katılım da açık. Başkanı da benim. İsterseniz e, ben, bana buraya yazın ki PROÇAĞAN abi e, bana beni terfi ettirebilir misin? Başkan yapabilir misin falan diye. Arkadaşlarıma da başkan yap yaparım. Ondan dolayı sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Mortis, bringer of doom.